Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Sabahattin var. Adı Sabahattin arkadaşın. Ne oynayacağız Sabahattin?
Ne oynayacağız?
İstediğin bir oyunu başlat.
Ne?
Silah oyunu başlat hadi. Evet arkadaşlar, başladık. Videonun başlığını uzun bir süre bulama, bulamayabilirim arkadaşlar. Çünkü bu videonun başlığı birazcık şey olabilir. Ses vereceğim. Biraz oyunun sesini vereceğim arkadaşlar. Son ses vereceğim için telefonun sesini biraz kısacağım. Yani siz benim sesimi çok fazla duymayabilirsiniz. Kayıt sürüyor. Böyle kalsın arkadaşlar. Kayıt böyle sürsün. Arkadaşlar hemen böyle bir oyunun sesini açıyoruz arkadaşlar. Böyle hemen oyunun sesini ana ses tikledim.
Let's go. Forward for the
Arkadaşlar buradan bütün sesleri fullleyelim. Bu böyle olsun arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu an bütün ses. Özel yaptığımda yorum yazamıyorlar. Sabahattin merhaba falan demedi çünkü. Benim Oy. Nasıl dedim? Geliyor geliyor. Al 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 al. Abi hani bizim de biri V S atacaktı arkadaşlar. Bizim de biri V S Sabahattin hatırlıyor musun? Biri bizimle V S atacaktı. Atmadı ama. Evet, yayındayım şu anda. Konuşabilirsin, sıkıntı yok. Tamam, arkadaşlara konuşabilirsin bana. Mesela. yirmi tane takipçim var benim. Onlarla konuşabilirsin yani arkadaşlarla. Bu bizi kimin izlediğini bilmiyorum. Arkadaşlar değil mesela. Hmm, yirmide. Ben oyuncu, ben M yirmi dörde geçtim. Ben, ben oyuncu silahtayım. Gel gel, bizim base'de bir adam var, tabancası var. Karakol tabancası var, onu indir. Sık sık sık. Sık ya. Abi silah sıkmadı. Ben adamı indirdim.
Bir kere de Ahmet'le çektim abi. Ahmet'in videosunu da attım. Abi çekmeyin, ben var, öleceğim ya. Abi sana. Keşke bir de iki numara olsaydı, olmasaydı ya. Hem Arabikler hem keskinler hem her şeyi yapıyorlar ya. Şu anda yayın başlamış. Ben durdurursam durur. Uf. S L R'ye geçtim. Tavaya denk geldim ben ama adamı indirdim. Onlardan da birer tava, tava olan Arabik. Ben bittim abi ben bu tabancayla. Arkadaşlar defeat aldık ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Herkese görüşürüz.